Su, na, su, na, suna. Su, at, su at. Masal, masal. Oku, oku. Masalı, masalı. Sesli, sesli. Oku, oku. Masalı sesli oku. Aslı, aslı. Masalı, masalı. Tekrar, tekrar, tekrar et. Aslı masalı tekrar et. Sıra, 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 sıra. Tekrar, tekrar et. Sıra sıra tekrar et. Tekrar edelim. Suna. Su at, masal oku. Masalı sesli oku. Aslı masalı tekrar et. Sıra sıra tekrar et. Su, na, su, na, suna. Su at, su at. Masal, masal. Oku, oku. Masalı, masalı. Sesli, sesli. Oku, oku. Masalı sesli oku. Aslı, aslı. Masalı, masalı. Tekrar, tekrar, tekrar et. Aslı masalı tekrar et. Sıra, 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 sıra. Tekrar, tekrar et. Sıra sıra tekrar et. Tekrar edelim. Suna. Su at, masal oku. Masalı sesli oku. Aslı masalı tekrar et. Sıra sıra tekrar et. Su, na, su, na, suna. Su at, su at. Masal, masal. Oku, oku. Masalı, Masalı. Sesli, sesli. Oku, oku. Masalı sesli oku. Aslı, Aslı. Masalı, masalı. Tekrar, tekrar, tekrar et. Aslı masalı tekrar et. Sıra, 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 sıra. Tekrar, tekrar et. Sıra sıra tekrar et. Tekrar edelim. Suna. Su at, masal oku. Masalı sesli oku. Aslı masalı tekrar et. Sıra sıra tekrar et.